Bu dizelerde altı çizili sözcüklerde sırasıyla aşağıdaki ses olaylarından hangileri vardır? Birinci altı çizili sözcük gönüllüm sözcüğünde gönüldeki ü ünlüsü düşmüştür. Yani bir ünlü düşmesi var. İkinci sözcük, yani altı çizili ikinci sözcük yaştın sözcüğünde ş sesi sert ünsüzden sonra gelen B, C, D, G seslerini sertleştirir. Yani D, T dönüşmüş. Dolayısıyla burada da bir ünsüz benzeşmesi vardır. En son altı çizili sözcüğümüz diye sözcüğüdür. Diye sözcüğü de aslında kökümüz demek fiilidir. Demek fiili ünlü yönelme eki olan A eki aldığında demek fiili diye diye okunmaya başlanır. Yani bir daralma da vardır. Dolayısıyla ünlü düşmesi gönül sözcüğünde, yaştın ünsüz sertleşmesi, diğeri de ünlü daralması mevcuttur. Sırasıyla bu ses olayları vardır. Cevap D.